Sayın Karahanlı'nın güvenliğini sağlayamayan <laughs> Kılıç'ın baronluğa aday olmasını anlayamıyorum. Bizim güvenliğimizi nasıl sağlayacaksın Kılıç?
Sayın Karahanlı güvenlik tedbirsizliği nedeniyle öldürülmedi. Bunu en iyi bilen, en tecrübelimiz ve en yaşlımız iddiasıyla baronluğa aday olan Ziya Bey'dir. Sayın Karahanlı, konseyimizin parçalanmasını isteyen güçler tarafından öldürüldü. Konseyin parçalanması için elinden gelen her şeyi yapan Ziya Bey'in aday olmasını anlayamıyorum.
Konseyi siz parçalamak için uğraştınız. Karahanlı'yı yanlış yönlendiren sen ve ekibindi Kılıç. Kaç kişiydik? Bak. Kaç kişi kaldık? He?
Gördüğüm bu tablo beni üzüyor. Sayın Karahanlı gibi bir liderin kaybı üstüne güç birliği yapacağımıza taht kavgasının içinde kendimizi bulmak sadece düşmanlarımızın isteyeceği bir şeydir. Ben dostlarımızı sevindirmek ve düşmanlarımızı yok etmek için, bu zor günde birleşmek için adaylığımı açıklıyorum.
Eğer Samuel kardeşimiz aday olmasaydı ben onu aday gösterecektim. Kendisi aramızda dış dengeleri en iyi bilendir.
Kimin ne bildiğini kim tayin edecek? Herkes adaylığını koyacaksa buradan baron maron çıkmaz.
Elbette ki herkes fikirlerini açık açık söyleyecek. Adaylığını koyacak.
Sen de mi adaysın Nizamettin kardeş?
Hayır, ben aday değilim.
Kardeşlerim, en büyük abimiz olarak Ziya Bey'in oturumu yönetmesi gerekiyordu. Teamüller her şeyin önünde diye biliyordum. Ama gördüğüm üzere şu an teamülleri çiğniyoruz.
Bunun bir yolu var. Bütün adayları görelim. Ondan sonra oylama yapalım. Bakalım netice ne olacak? Ben adayım. Kılıç aday, Samuel aday. Başka aday olan var mı?